Dolunay, yeniay bunlar sadece astronomi ya da astroloji ile ilgili konular, zamanlamalar değil. Benim gibi bitkilerle hasbihal edenler, otacılar, çiftçiler özellikle ayın fazlarına dikkat ederler. Kadim bilgilerde sıkça yer alan ipuçları vardır örneğin. Hangi zamanda neyi ekeceği, neyi biçeceği, ne zaman neyi hasat edeceği ile ilgili yüzyıllar öncesinden bize aktarılan muhteşem bilgiler var. Ya da ağaçtan bir ev mi yapılacak ya da bir tekne mi yapılacak? O ağacın ayın hangi fazında kesildiğine dikkat eder örneğin ustalar, marangozlar. Ben de bu şehirdeki modern hayatımın içinde ayın fazlarını kendime bir işaret olarak alıp ilaçlarımı yaparken hep yeniay ve dolunayda bir dolabımı açarım, ne durumdalar bakarım.
Bu dolunayda karşıma yirmi bir Haziran'dan beri bekleyen sarı kantaronlarımı şişelemek geldi. Daha önceden bitirdiğim bir zeytinyağı şişesine koyuyorum. Elimde amber şişe bir tek bu var. Daha sonra gerekirse değiştiririm. Hiçbir yağı geride bırakmayacak şekilde iyice bir sıkıyorum. Sonra geri kalanını ellerime sürüyorum. Ve kalan bitkiler de tabii ki komposta gidiyor. Sarı kantaron kolay zaten. Bu kadar. Şimdi sırada daha önceden fırınlayıp sterilize ettiğim şişelere tentürleri eklemekte. Bu tentürleri de yine aylar öncesinden hazırlamıştım. Şimdi sıra şişelemede. Vakit önemli çünkü bunu yeni yıl hediyesi olarak vereceğim bunları tam kış öncesi. Birkaç damlasıyla zaten ilaç diyordum ki evet, neyse biz diğer yöne geçelim. Bunları da hemen hızlıca hazırlıyorum. Birkaç damla gidiyor maalesef ama o kadar kolay ki yani hem kendimize hem başkalarına bakmak. Bakın kaç tane birden çıktı. Hazırız. Aa, bu arada şu sarı kantaronun da rengini göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Oh, mis gibi olmuş. Oh, şifa olsun.
Bu dolunayda yaptıklarım bunlar oldu. Ee, şimdi önümüzdeki yeni ayda daha önceden de teklif ettiğim üzere ilgilenenler varsa aranızda benimle yeni ilaçlar yapmaya, birlikte bunları hazırlamaya davet ediyorum. Beş ayrı ilacımız var hazırlayacağımız. Bunların bütün detaylarını profilimdeki linkte bulunan kayıt formunda detaylıca anlattım. Kaydınız olduktan sonra da gerekli olan bütün malzemeleri yollayacağım. Lütfen son dakikaya bırakmayın. Bütün malzemeler elinizde olsun isterim. Olmazsa da sorun değil. Zaten yaratıcılık işin en tatlı kısmı. Maksat birlikte olmak, birlikte bir şeyler üretmek, birlikte şifalanmak. Heyecanla bekliyorum.